Herkese merhaba, yeni videoma hoş geldiniz. Hemen sizlere bugün günlerden cumartesi, karantinadayız biliyorsunuz da işte yarı karantina. Biz şimdi alışverişten geldik. Ben tek başıma alışverişe çıkamıyorum İnci ile ya da onu bırakıp gitmek, yani o kadar eşya taşımak zor olduğu için. Şimdi hep beraber gittik, ailecek alışverişimizi yaptık. Gene çok bir şey almadık ama çoğunlukla biraz bakliyat üzerine aldım. Hem İnci'ye hem bize böyle yemek için, yemek yapmak için işte. Onları size göstermek istedim. Hem de bir vlog başlatmak istedim. Böyle bugünümü sizlerle paylaşmak istedim. Saat şu an 3'e doğru geliyor. İnci biz alışverişteyken uyudu. Onu yatırdım. Hemen size aldıklarımı göstereyim. Ondan sonra dinlenmeye geçeceğim ben de. Akşam da makarnayla kremalı mantarlı tavuklu sote yapacağım. Yemeğimiz bu olacak. Yani belki şu an değişmezse şu an için öyle. Belki makarna yapmayabilirim yanına. Onu artık gidişata göre sizlere haber veririm. Hemen şimdi alışverişe geçelim. Böyle hızlıca buraya hemen dizdim. Hemen alıp yerleştirmesi kolay olsun diye. Şöyle bir tane temizlik bezi aldım. Ben bunu mutfakta kullanıyorum. Toz almakta da kullanıyorum. Bunu biliyorsunuz BİM'de satılıyor. Bu şekilde üçlü. Memnunum. Bahçe deseni yokmuş. Olsaydı çiçekliler de güzel oldu. O yüzden bir tane böyle bunu aldım. Ondan sonra birazcık burada abur cubur var. Şu nerenin fişiymiş? Bu BİM'in fişi, BİM'de 123 lira tutmuş. İşte abur cuburlar var. Sirke aldım, şeker aldım, tuz, fasulye aldım. Artık İnci de kuru fasulye yiyor bizle beraber. Böyle bildiğimiz salçalı. Sadece tuzlu yapmıyorum. Kendimiz yiyeceğimiz kadar tuz atıyorum. Geri kalanını İnci'ye ayırıp tuzsuz bir şekilde pişiriyorum zaten. İnci için daha önce hiç bulgur denemedim. Bulgur deneyeceğim. Yeşil mercimek zaten kullanıyorum. Kırmızı mercimek de kullanıyorum. Bunları da Migros'tan aldık. Bunu da BİM'den aldım. Çok işe yaramıyor ama yine de temizliyor. Cips aldım. Bir tane BİM'den şöyle temizleyici aldım. İnşallah güzeldir. Daha önce hiç BİM'den almamıştım çünkü. Bugün pirincini aldım. Ben bu yeşil paketini kullanıyorum. Böyle iri iri ve tane tane oluyor. Gerçekten güzel oluyor. Artık İnci'ye de bunu kullanmaya başladım yemeklerine. Herhangi bir sıkıntı olmadı. Güzel bir şekilde yiyor. Bir tane de bunu aldık. Frambuazlı cheesecake. Bunu da akşam yeriz artık. Bir de böyle şey gelmiş. Mutfak el havlusu gelmiş. Ben zaten bunu tek tek şoktan alıyordum ben. Böyle paket haline görünce aldım. Elimdekiler kötü olunca bunu açarım. Bunun da fiyatı 15 liraydı sanırım. 3 tanesi öyle olması lazım. Hemen bakıyorum. Pirinç. Oy, pirince bakın 27,5 lira olmuş. Hiç bakmadım bak fiyatı ne kadar diye.
Evet, şeyi bulamadım ama nakışlı peçete 14.90'mış. Aynen 18 lira olan da 18.90 cheesecake'miş. Bu cheesecake'i 13 liraya falan alıyorduk. Hadi pirinç artmış da cheesecake niye bu kadar artmış? Kuru fasulye 13.75 olmuş. Neyse ben bunları hızlıca yerleştireyim. Şurada ince yedirdiğim yemek, işte kahve içmiştik. Onlar var. <laughs> Burada da kullanabileceğim yarım soğanlarım var. Hızlı bir şekilde mutfağımı toparlayayım. Bir de tavuk aldık. Onları hemen dolaba kaldırayım. Buzluğa fazla aldım elimde bulunsun diye. Malum incele çıkmak zor oluyor. Hemen bunları yerleştireyim, sonra görüşürüz. Saat şu an 4'e 10 var. Ben yemeğimi koydum. Tavuğumu, mantarımı, soğanımı kavuruyorum. Şurada da süt ısıtıyorum. Kahve yapacağım. İnci de uyandı. Burada babasıyla beraber Zeki de oraya yatmış. <laughs> Oynuyorlar. Yemeğin biraz daha suyunu çeksin. Kapatacağım sonra onun altını. Yemeğimize yakın tekrar ısıtıp kremasını öyle ekleyeceğim. Krema, köri, işte tuz falan artık ne eklenecekse. Onları o şekilde ekleyeceğim. Bu arada şu kahvelerden aldım. Dün gittim. Bir tane büyük Migros'larda oluyor çünkü genelde. Dün ben karamel lattesini aldım. Çok fazla süper değildi ama yani gene iyi idare ederdi. Bir tane de böyle vanilya latte, şimdi onu içeceğiz.
Şey yapalım bak sen şunu tut şöyle ayağını tut içine.
Bir de böyle cappuccino'sunu aldım. Bakalım nasıl. Çok süper değil. Hani böyle tam Starbucks tadı yok. Ama yine idare eder. Siz ne yapıyorsunuz?
Gözü şunu şey atsana çöpe.
Ne? Isırdı mı?
Yo, içinden çıktı. Şey yapmıyor.
İnci. <laughs> İnci'nin de saçtan iki kulak bağlamıştık lastikle. O da iz yapmış. Böyle ben de tam dinleneceğim derken İnci uyanınca kaldı dedik, kahve içelim bari. Babasına da şaka yaptık. Zeki de aşağıda oturuyordu. Dedik gel. <laughs> Gel dedik.
Baba.
Benim sütüm oluyor. Hemen kahvemi yapayım. Bir de afiyetle içeyim. Sonra size tadını söyleyeyim nasıl, güzel mi değil mi diye. Ben sotemi yaptım ama şurada yarım bir kremam var. Onu ekleyeceğim. Eğer az gelirse gözüme az gelirse bir yarım, yani bütün olarak daha var. Onu eklerim. Hemen şöyle baharatları da size göstereyim. Kamerayı da şöyle kurdum. Şöyle birazcık karıştırayım ama yeterli olacak gibi sanki ya. Şimdi onu da açarsam çok ikisi yarım olmayacak. Şimdi altını biraz şöyle açalım.
Şöyle yarım çay kaşığı kadar köri ekleyeceğim ama ben körünün tadını çok seviyorum. Çok da koyunca tadı bozuluyor. Yine şöyle bir renk versin. Biraz karıştıracağım. İnci'yi de yemeğini yedirdim. Saat şu an 6. O da bir kase ıspanak yemeğiyle yoğurdunu yedi. Bayağı güzel bir şekilde. Ne oldu annişko? Oradan onu almamı istiyor ben burada konuştukça. Bu kadarcık köri yeterli. Şimdi sadece karabiber ve tuz ekleyeceğim. O da göz kararı. İnci. Şöyle karabiberim de kaşığı yok. Şöyle döktüm. Şimdi bunları karıştıracağım güzelce ne. Ondan sonra biraz da kremayla pişmesini bekleyeceğim bir 10 dakika kadar. Makarnam da burada hazır. Onu da yaptım. İnci'nin de yemek işi bittiğine göre artık ben de keyifli bir şekilde yiyebilirim. Önce tavukları soteledim. Ondan sonra soğanı attım. En son mantarı attım. Birazcık kendi suyunda pişirdim. Birazcık daha su ilave ettim. Çok fazla su salmadılar. Böyle güzel, lezzetli bir yemeğimiz oldu. Makarnaya da sos yapmayacağım. Direkt bu kremalı ya zaten. Ekstra böyle domatesli bir sos da yapmak istemiyorum şimdi. Direkt makarnanın üzerine koyup böyle karıştırıp yiyeceğim. Şimdi bir 2-3 dakika daha artık böyle bu kaynasın. Sonra artık yemeğe hazır. Benim böyle tavuk sotem bu şekilde oldu ama şu an ışık biraz kötü olduğu için tuhaf gözüküyor. Tadı gerçekten çok lezzetli olmuş. Köri çok güzel tat veriyor. Şöyle bir Rus salatası almıştım. Bunlar da İnci'nin oyuncakları. Kendisi bugün biraz uyku düzeni karıştığı için çok uykusu geldi. Ben hızlı bir şekilde yemeğimi yiyeceğim. Saat 6:30. Sonra artık bir yerlerde görüşürüz. Ne oldu? Peki sizler böyle yemek yerken nasıl durduruyorsunuz çocuklarınızı? Ben çok merak ediyorum ya. Çünkü İnci ya bir şeyler yemesi gerekiyor ya da hep böyle bir ilgi istiyor. Birazcık zor duruyor açıkçası. Al bebeğini. Al. Tut bebeğini. Tut. Al kitabında. Bir de her şeyi aşağıya atıyoruz. Ne var ne yok, değil mi? Hadi kapat. Bak. Attı. Nerede bebeğin İnci? Evet. Ben şimdi konuşmadım. <laughs> Saat 9, ben İnci'yi uyuttum. Umarım böyle güzel bir gece uykusuna geçiş yapar. Dün tam uyuttum. Saat 8.30'da uyudu dün. Çok dayanamadı uykusuzluğa. Erken de uyanmıştı bugünkü gibi. Saat Zeki dün 9'da geldi. Geç geldi. Zeki'nin sesini bir duydu. Bir uyandı, saat 10'u 20 falan geçiyordu uyuduğunda. Umarım böyle bugün uyanmaz. Çünkü o uyumadığında mesela şurada tencerem var. Ocak silinmesi lazım. Bunların hiçbirini yapamıyorum.
Ama önce ince bir kurabiye yapmak istiyorum aslında. Bir şimdi bir tarifine bakacağım. Eğer elimde malzeme unum var ama 2 su bardağı kadar çıkar mı çıkmaz mı bilmiyorum. Bir ona bakmam lazım. Tam buğday unu. Ama muhtemelen çıkmayacak. Ben de pazartesi günü büyük Migros'a gitmeyi düşünüyorum. Cuma günü gittim işte bu Starbucks kahvelerini almak için ama yanıma o kadar çok para almadım. Sadece kahve almaya gittiğim için onları almadan geldim. Ben dedim en azından pazartesi günü giderim. Hem de daha çok bir şeyler alırım. Çünkü böyle sadece organik olan bir stand gördüm. Bakliyat'ta işte pirinç, bulgur. Gerçi onları almam da. Ama un falan alabilirim İnci için. Onu düşündüm. Ondan sonra bir de şey buldum. Bu mesela üzüm değil de muzun kurumuş, elmanın kurutulmuşu. Bir onun markasına bakacağım. Migros'ta hangi marka var diye bir ona bakacağım. Eğer güzel bir markaysa içeriği, hani şekerli olmayan, hani doğal bir markaysa bir de onlardan almak istiyorum böyle hani eline vermek için. Çünkü yemesini çok seviyor. Çünkü ben artık ince poğaça da yesem, kendim ekmek de yesem, ne yesem o istiyor. Ben de veriyorum artık. Çok vermezlik yapmıyorum. Beyaz un da yiyor yani, öyle söyleyeyim. Kurabiyesine beyaz un atsam nasıl olur bir fikrim yok. O yüzden şimdi bir bakayım. Şurada da pastayı çıkardık ama bayağı don, buz. Şöyle gözüküyor. Onun erimesi lazım. Böyle keyifli bir şekilde yememiz için. Onu bir keserim. Böyle artık bir şey yapmayız İnci uyuduğu için. Sessiz sessiz otururuz. Şu an niye karardım? O zaman ben bir unuma bakayım. Ondan sonra görüşürüz. <laughs> Ben kahvelerimi de yaptım ama kurabiye yapamayacağım. Yulaf unum da çok az var. Böyle hani ondan bundan olsun istemiyorum. Bunlar tarif neyse o olsun. O yüzden pazartesi günü Migros'a gitmeyi bekleyeceğim. Ben de şimdi kahve yaptım. Cips de koydum şöyle bir kase kadar. Siz de böyle cumartesi günleri çok dağıtanlardan mısınız? Ben yani cumartesi ben her akşam öyleyim değil mi?
Efendim.
Sen diyorum.
Fenerbahçe mağlup olma.
Fenerbahçe yenildi de Zeki o yüzden böyle keyifsiz burada. Kaç kaç yenildi?
1-0.
Evet. Öyle işte. Ben şimdi tatlımı da yiyeyim. Ocağımı da sildim bu arada. Mutfağımı da tertemiz yaptım. Unutmazsam yine size son olarak göstereyim. İnci şu an uyandı. Gittim onu emzirdim tekrardan. Kahvem de azıcık soğudu ama artık olsun, yapacak bir şey yok. Ben şimdi birazcık keyif yapayım.
O zaman size bir kalkın kahve yapın kendinize. Böyle sonra videomu devamını keyifli bir şekilde izleyin. Ben mutfağımı böyle tertemiz bir şekilde yaptım. Ocağımı da sildim. Tatlımı da size şöyle gösterecektim ama şurası içine girdi. Böyle streçi kürdanlarla bu şekilde koyduğunuzda şu şekilde yapışmaz. Ama benim maalesef streçim şöyle gireyim derken pat diye patladı. Ama aklınızda olsun. Böyle bu şekilde yapmak iyi oluyor. Şimdi tatlımı da dolaba koyacağım. Mutfağım da bitti. Bunlar da yarın sabahki ben kahvaltı hazırlarken İnci'nin oyalanacağı oyuncakları. Saat de 10.30. Ben artık videomu da kapatayım. Beni buraya kadar izlediyseniz çok teşekkür ediyorum. Diğer videolarda görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.